Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta nasıl Minecraft'ta mod yüklenir onu göstereceğiz. E, yanında Berko var gördüğünüz gibi. İlk önce e, yapmadan önce tabii ki Minecraft yüklü olması lazım. Ve Minecraft P Ustası diye bir uygulama var. Onun zaten linkini açıklamada veriyorum. Oradan yükleyebilirsiniz. Hemen ama Minecraft'ın arkadaşlar şuradan kapalı, yani şu e, eski girdiğiniz şeylerden kapalı olması lazım. İlk önce Minecraft P Ustası diye bir uygulamamız var. Ona giriyoruz. Ve ben mesela şuradan bir e, şey yüklemek istiyorum. Yani skin yüklemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, az önce video
İlk önce reklam oluyor. Reklamı geçiyorsunuz. Minecraft'ı aç diyoruz.
Minecraft'ta aç.
Hemen Minecraft'ı açtıktan sonra biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten ben bir skin şuradan yüklemiştim. Hemen profile geliyoruz. Ve bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, profile geldikten sonra şunun üstüne tıklıyoruz. Evet. Ha, ha işte karakteri düzenle diyorsunuz.
Karakter düzenle.
Altta alıntıya yazıyorsunuz. Ve şurada gördüğünüz gibi skinimiz hazır. Hazır. Hemen giyindik gördüğünüz gibi bunu.
Çıkıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi şu an bu skin bizde. İsterseniz burada oynayabilirsiniz.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada haritalarım var benim. Evet arkadaşlar, ee, bir de mesela ben şu evi ev değil. Şuradan modern evler var. Bir tane ev yükleyeyim hatta. Şurada var mı ev? Bakalım. Şunu yükleyelim ben. Aa, bu şeymiş.
Ay, bazıları paralı arkadaş.
Coins'iymiş. Aynen. Aynen. Mesela şu Avrin City harita yükle dedim.
Evet arkadaşlar, az önce videomuzu
Yine reklamı var. Hemen yüklensin.
Bu biraz uzun sürüyor.
Gelsin. Evet, biraz uzun sürüyor arkadaşlar.
Çünkü şehir.
Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklenmek üzere. Birazcık daha bekleyelim. Olacak ama oldu. Minecraft'ı oyna dedik. Birazcık bekleyelim. Heh, burası başka bir şeydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Green City diye bir yer var.
Avrin City'ye hemen tıklayalım, girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, yaptık. Şu an hatta şeyi de skin'i de gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skinimiz de oldu. Bayağı ben sevdim bu skin'i. Maskeli şey. Gördüğünüz gibi bir tane e, şehrimiz. Şehir. Ama birazcık e, bayağı büyük.
Büyük bir de.
Biraz ev evleri falan doldurmak zor olabilir. Gördüğünüz gibi bir sürü e, bir sürü de bina var.
Zaten dolu.
Bulutların üstüne falan da çıkıyor. Gördüğünüz gibi kocaman bir şehir. Hemen aşağı inelim. Evet arkadaşlar, ee, işte böyle.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Ee, kanala abone olup videoyu da like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.